Ben buradan AK Parti'ye sesleniyorum. Karadeniz, Doğu Karadeniz insanları sana çok oy verdi. Eğer o Doğu Karadeniz insanları CHP oyunu vermiş olsaydı bugün CHP birinci parti gelmiş olacaktı. Ya da İyi Parti'ye oylarını vermiş olsaydılar AKP üçüncü parti kurumuna düşseydi. Açık açık onu söylüyorum. Ben AK Parti'den bunu bekliyorum. Doğu Karadeniz'den ki yolları biraz daha düzgün etsin. Yolları biraz daha düzgün etsin. Her gün o yollarda kaza oluyor. Başkasına gelince, başka ülkelere gelince hemen oralara yardım ediyorsunuz da onların canı can da onlarınki patlıcan mı? Ha? Onlarınki patlıcan mı? Bir de oralara fabrika açın. Ben bir Doğu Karadenizli olarak söyleyeyim onu. Oralara ben fabrika açılmasını arzu ediyorum. Ha belki bunu değiller. Aa, Türkiye'nin parası yoktur. Parası yoksa milyonları, trilyonları korona döneminde başka ülkelere yardım etmeyeceydiniz o zaman. Paranız yoksa ben buradan size bunu söyleyeyim. Paranız yoksa Süleyman Soylu 1 milyon başka ülkeler ev ev değildi. Ha? 1 milyon. O 1 milyonla kaç tane fabrika açılırdı biliyor musunuz onu? Paranız yoksa başka ülkelere yardım etmeyin. Önce kendi insanınıza yardım edin. Ha? İkincisi o Doğu Karadeniz'de turistler. Tamam? Burkali turistleri ben oraya istemiyorum. Ha ülkenin kazanmasını mı istiyorsunuz? Çok ekonominin mi artmasını istiyorsunuz? O zaman fabrika açacaksınız oraya. Ben Doğu Karadeniz'e ortalama 400 tane fabrika istiyorum oraya. Ha Trabzon'un nüfusu 800 bindir. Oraya 100, 110 tane fabrika olabilir. Çünkü nüfusu fazladır. Rize'ye 50 tane fabrika olabilir. Artvin'de 80-90 tane, Ordu'da olabilir. Onun dışında Ordu'da, Giresun'da. Ben Doğu Karadeniz'den konuşuyorum. Ben çünkü kendim hakkımı söylemem gerekiyor. Nasıl insanlar yazarsa bunlara diyoruz Arabistan, Arabistan, Arabistan. Sikerim o insanların anasını avratını. Arabistan, Arabistan yazma, sikerim Arabistan'ınızı da. Yani Trabzon'un adını da Doğu Karadeniz adını da kirletmeye kimse kalkmazsın. Herkes de konuşsun. Ben hakkını Doğu Karadeniz savunmayacağım da kim savunacak oranın hakkını? Hadi be! Hadi! Benim memleketim de oralar. Hayt!